İnsanoğlu bu dünyada baktığın zaman ne için çalışıyor? İşte para için, araba için, ev için, bağ için, bahçe için çalışıyor. Başka ne için çalışacak? Bunları kazanmak için çalışıyoruz aziz Müslümanlar. Hepimizin nefsi seviyor. Hiçbirimiz var mı diyenimiz ya olmasın bu? Yok. Hepimiz olsun diyoruz aziz Müslümanlar. Zalike metaul hayati dünya. Onlar diyor dünya hayatının gelip geçici süsüdür. Dünya hayatının gelip geçici metaıdır. Dünya kimseye kalmadı ki sana da kalsın. Halife Harun Reşit öldüğü zaman demiş, şu elimi tabutun dışında bırakın da beni çarşı pazar gezdirin. Demişler efendim neden böyle, hikmeti nedir bunun? Beni çarşı pazar gezdirin. Millet görsün ki koskoca halife bile bu dünyadan eli boş ahirete gitti. Ne götürebildin? Hiçbir şey. İşte onlar dünya hayatının gelip geçici süsüdür. Vallahu indehu husnul meab. Varılacak yerlerin en güzeli Allah Celle Celaluhu'nun katındadır. Bu dünyada istersen kral dairelerinde yaşa. Karnın ağrıdığı zaman affedersin daha gözün hiçbir şeyi görmez senin. Ne parayı görür, ne villayı görür, ne son modelin arabalarını görür. En ufacık bir ağrı girdiği zaman bedenine daha hiçbir şeyi gözün görmez. Dersin ki bütün malımı, mülkümü, saltanatımı vereyim de şu ağrıdan kurtarayım kendimi. Diş ağrısı çekenler bilir. Dersin ki bütün malımı vereyim de ya şu ağrıdan efendim kurtulayım. Aziz Müslümanlar, dünya böyle ama varılacak yerlerin en güzeli Allah Celle Celaluhu'nun katındadır. Rabbimizin cenneti var kıymetli müminler. Cennetle de kalmıyor. Rabbimizin cennetiyle orada cemalullahıyla müşerref olmak var. Cennette de aziz Müslümanlar makamlar var. Bir cennetin en altına gideceksin ama bir insanlar da var. Onlar dünyada çok çalışmışlar. Onlar cennette peygamberlerle beraber olacaklar. Sıddıklarla beraber olacaklar. Şehitlerle beraber olacaklar. Onların orada kurmuş olduğu ilim halkalarında olacaklar aziz Müslümanlar. Şimdi az çalışanla çok çalışan bir olur mu kıymetli Müslümanlar? Bu dünyada da öyle değil mi? Az daha fazla efendim devlete para ödeyen biraz daha fazla maaşını alıyor. Ama azıcık daha az ödeyen biraz daha az alıyor. Bu da öyle. Sen şimdi bu dünyada çok çalıştın, efendim cennetin o en üst makamlarına gittin. Az çalışanla bir değil kıymetli Müslümanlar. Bu Allah'ın adaletine ters olmaz mı? Adaletsizlik ona yakışmaz kıymetli Müslümanlar.
Evet, varılacak yerlerin en güzeli Allah Celle Celaluhu'nun katıdır. Cennettir aziz Müslümanlar. Orada hastalık yok, orada sıkıntı yok, orada dert yok, tasa yok, evlat korkusu yok, ölüm korkusu yok. Ebedi bir hayat seni bekliyor orada. Sonsuz bir hayat seni bekliyor orada. Yeter ki sen üç kuruşluk gelip geçici olan şu dünya hayatını zayi etme. Yeter ki sen efendim kısacık olan şu dünya hayatında nefsine aldanma. Malın mülkün peşine koşup da kardeşlerini kırma. Komşularınla kötü geçinme. Müslüman kardeşlerinin gıybetini yapma. Arkalarından onları çekiştirme. Yalan konuşma. Başkalarının hakkına girme aziz Müslümanlar. Bakın dünyadaki yapacağımız en güzel şeylerden birisi budur. Başkalarının hayat alanlarına müdahale etmemek. Kısaca kul hakkına girmemek kıymetli müminler.